Bugün Nevruz, bugün bahar bayramı, bugün doğanın uyanışının bayramı. Ve biz bu Nevruz'da ateş yakıp üstünden atlayamayacağız çünkü cezalıyız. Dünya ana, asi ve şımarık evlatlarına evden çıkmama cezası verdi. Evet, biz dünya ananın asi, şımarık, açgözlü evlatları olduk. Ait olduğu bütünü unutmuş, diğer tüm kardeşleriyle kavgalı, gözü bir türlü doymak bilmeyen milyonlarca insan olduk. Doymak için toprak ananın sunduklarını yedik, doymadık. Hayvanları yedik, yine doymadık. Hatta umutları yedik, özgürlüğü yedik, merhameti yedik, birbirimizi yedik, yine doymadık. Bizler dünya ananın şükran dolu evlatları olmaktan çıktık, isteklerimizin ve paranın esiri olduk. Ve yeni efendimizi mutlu etmek için dünya anaya ve evlatlarına kan kusturduk, tabii kendimize de. İsteklerimizden ve başkalarının yorumlarıyla oluşan kalıplardan önce kendimizi nefes alamaz hale getirdik. Sonra an geldi, nefes alamadığı için ölen binlerce insanın haberini duyar olduk. Ve biz insan evlatları nefes alamıyorken dünya ananın diğer evlatları nefes almaya başladı. Gökyüzü kuşlara, denizler balıklara, sokaklar hayvanlara kaldı. Bizler dört duvar arasında hapsoldukça dünya ananın diğer evlatları özgürleşmeye başladı. İşte tam da bu yüzden son zamanlarda bir tarafım hüzünlü, diğer tarafım umutlu ve mutlu. Nevruz bayramın kutlu olsun dünya ana.